Solda benim paraşütlü bir kişi var. Lan bu bir kişi mi gelmiş? Bana mı öyle geliyor?
Öldürelim hadi, bunun indiği yere inelim. Bekleyin de.
Aynen.
Hangi yere indiyse oraya inelim.
Tamam şuraya inelim. Geliyor da zaten. Şöyle. Yok süzüldü o, saldı.
Aha.
Saldı, ben de saldım. Sola gitti.
Arkasından takip ediyoruz.
Dur.
Ha.
Arabanın oraya doğru gidiyor.
Ben şuraya ineceğim.
Arabayı aldı domuz. Ulan!
Lastiğine lastiğine.
Ulan dürbün yok be ananı s-
Değil mi?
Gitti.
E, git.
Gitti mi?
<laughs> Başar abi biz iki saattir neyle uğraşıyoruz?
Gitti.
Hayır yok, sıktım da vuramadım adamı.
Allah abi ya.
Dürbün yoktu bende de.
Ha, karla sıktım ben de. Ulan Iron Sight bir denk gelecekti ağzına. Yani şimdi kar mı alacağız beyler? Uzak şey silahına kar alacağız. Yakında da şey.
Fark etmez ya. T N T de alabilirsin ya.
Yakında da git onu yapar. Tam bacanağımın şeyine döndük sistemine.
İşte.
Ulan müdür. Ben bu işi de yıllar önce söyledim değil mi?
Aynen.
Vallahi büyük adamsın ya.
Tekne işi de tamam beyler. Kemal abi de eşinden ayrılmış.
Hadi.
Hadi ya.
Hmm, ya Hüseyin diyor, moralim diyor çok bozuk diyor. Yani ikna etmeye uğraşıyorum diyor. Evden gitti diyor.
Niye ayrılmış?
Bilmiyorum ki.
Biraz Kemal abi de başka.
Vallahi iki günde işe de çı-
He.
başka ayaklar olduysa ondandır ya.
Bence kaçak et kesti galiba.
Olabilmeye müs müs- müsait bir meslek o da.
Oralar oralar o işe müsait.
Hı. Abi şimdi düşünsene kadını yerine koy kendini.
İşte çıktı gitti evden diyor.
Çalış çabala. Seninki başka yani bilmiyorum günah almayalım da Kemal abi olan suçlu yani. Sanki gözümde. Şeyin var ya gibi.
İşte ikna etmeye,
Ha abi söyle.
ikna etmeye uğraşıyorum diyor. İki gündür diyor işe de çıkmadım diyor. Pazar günü de diyor karma alıyordum diyor.
Şey
Pazar günleri. Siz diyor ekipsiniz diyor. Tamam Hüseyin dedi işte.
şey var ya bu gibi dizisinde İlkan diyor seni hiç dinlemedim ama bence sen haksızsın dediği gibi.
Bilmiyorum artık ne oluyor.
Canım yuva yıkılmasın adam anlarsın. Ya onların da bir şeyi vardı yani ben hani çift olarak seviyorum yani. O çocuk falan bizim canım biz gide geldi bizim gözümüzün önünde doğdu büyüdü.
Aynen.
Deniz değil mi o çocuğun ismi oğlun ismi?
Ha.
Deniz.
Bir de kızı olduydu herhalde.
Bilmiyorum kız olduğunu da ben oğlanı biliyorum da kızı bilmiyorum.
Geçen yıl herhalde ondan gelme dedi yenge.
Biz zaten geçen sene görmedik onu ya. Geçen sene yoktu herhalde. Böyle paraşüt var burada. Şurada. Ben şunu alayım da şuraya atam. Eğer alan uzağa çekerse paraşütle gider, çekmezse arabayla gider zaten. Arabada var da o şey. Vay üzüldüm ya Hüseyin abi.
İşte yapacak bir şey yok.
İnşallah barışırlar ya.
Barışır ya barışır. Artık kadınlar.
Beyler K N T uzatılmış bulursanız alırım. Abi binada da M yirmi dört kaynıyor ya.
altı ile, altı ile sekiz x değişirim ha. altı var bende. Ulan çobanın birisi mi söylüyordu? Bir tane bir şarkı var. Sevsen ne olur falan filan diye.
O ne lan?
kırk beşin yaşında da gelsen ne olur. Böyle bir şarkı. Yaş kırk beş oldu.
Siktir etmiyorum.
Sevsen ne olur diyor. Yaşım kırk beş olmuştu. Gelsen ne olur.
Ulan Dezoğlu az önce seni ok gibi öldürdüm ha. Cart diye.
Ha, ağzımıza sıçtın canım.
Düşmanı böyle öldürmüyorum de.
Hayır.
Anasını satayım adam.
Hayır, düşman niye böyle ölmüyor abi?
Adam tetik tet- tetik
Ben düşmanı da sıkıyorum.
Nefes aldırmadın lan adama.
düşürmüyor ya. Tetik tetik.
<laughs> Hayır. Ben düşmanı da böyle sıkıyorum.
Hüseyin abi can, cap canlı izledi. Cap canlı izledi adam ya.
Yok canlı, ben onun ekranındaydım. Lan dedim Bayram Mevlüt'ü vuruyorsun dedim ama yok. Bir kere Hüseyin
Yok abi.
Geç adam duydu.
abi ben başladığım işi bitiririm dedi.
Bir, bir kere,
He, tetik, abi
<laughs>
bir kere, bir kere tüfeğin namlusu namluyu kaldırdık bir kere.
tetik düşürmüyor adam ya. Tetik tetik.
Bir...
Öldürmeden inmez abi. <laughs>
<laughs> Tabii canım. Abi ben başladığım işi bitiririm dedi. Bilmiyor musun dedi. Ben de biliyorum abim dedi.
<laughs> Hayır.
Tamam abi dedi. Yapacak bir şey yok.
<laughs> De- En son da şey diyor. Kalimeras vurmuşum vurmuşum diyorum. Bir tane de fazladan vurmuşum diyor.
Hmm.
Tabii canım.
Ulan bizi indirdi adam aşağı.
Ben her zaman tabii canım, ben her zaman bir tane diyor fazladan vururum diyor.
Abi. Tabii canım.
Bu benden, bu benden diyor ya.
Teyzeoğlu düşmanı da öldürdüm mü? Öldürdüm. Tamam oğlum, yapacak bir şey yok. İkinizi birden.
Bitti.
Öldürdüm abi işte öldürdüm diyor.
Hı. Beyler burada üç seviye yelek var.
Ama teknik teknik olarak öldürdü adam.
<laughs> Geçen hafta o oynadığımızda yok muydu? Adamın öldüler arabasında patlattı. <laughs>
<laughs> Ya o, o da ayrı bir manyaklıktı ya.
Hı.
Şey yapacağım ya, bir de adam öldürürsek sırtımı alacağım, arabaya bindirip arabayı havaya uçuracağım anasını satayım. Bak Bayram. Güzel fikirler veriyorsun ya.
Harbiden abi. Hem şey
Arabaya bindirelim adamı, hem gezdirelim.
altı x var beyler isteyen.
Şöyle bir etrafı bir görsün.
Hüseyin abi önce hüpledelim sonra gümletelim abi.
Tabi lan anasını satayım.
Oğlum ikinci şeyi bulamadık ya. Bombayı. Tek bombayla gidiyoruz.
Teyzeoğlu burada ben bir dünya bomba var. Bizim lojmanlarda da. Ha tamir kiti bulmuş gel.
Demin lan küçük pompalı öldürmedi adamı ya. Ali Bacanam senin vurduğun var ya bak o...
E, vuramamışsındır.
Vurdum abi, iki tur vurdum da düşürmedi adamı.
Yok ya, vuramamışsın.
altmış beş hasar vermiş.
Ne var bacana?
İşte de getiremem şimdi.
Evet.
Beyler benim işaretimde iki tane altı x var. İsteyen varsa.
Burada da var altı x. sekize değişebilirim ben. Sis, sis var burada.
Ulan gördüğüm üçüncü yelek bu.
Bende var ya.
Ben de
Seviye.
Ulan üst üste girmek lazım aslında.
herkes abi.
Paraşüt var.
Arabaya koyacaksın abi. Arabayla gideceksek atacaksın arabaya.
Oo, alan iyi. Paraşüte gerek yok.
Vallahi ben tamam, ben ne aradığımı da bilmiyorum ya.
Paraşüt yok. Valla ben de tamam.
Ben çanta arıyorum. Çanta artı bomba arıyorum ben.
Aa, bir üç seviye yelek daha var.
Ben K ben K N T şeyi arıyorum. K N T işte şeyi çıkıyor anladınız siz.
Uzatılmış yapıyor.
Ha.
Bakın beyler şuraya gidelim bir an önce.
Beyler oyun tam bize göre.
Beyler.
Hı.
Gerçekten bize göre yani hakikaten.
Bakın işaretime gidelim istiyorsanız. Vakit kaybetmeden.
Helikopter geliyor.
Helikopterin götünde kimse yok mudur?
Demek ki atlamışlar. Ben bu binaya da bakacağım geliyorum ya. K N T'ye bakıyorum. Azaltmış var mı yok mu yoksa geliyorum.
Bir sonraki evlere indiler.
Ben de sana bakıyorum, ben de bulamadım.
Şuradaki eve indiler.
Ben çanta arıyorum.
Şurada bir, bir seviye var abi.
Ben de şok.
Ulan normalde denesem şuradan şöyle atlamaz. Şak tabancasını açacaksın ya.
Ulan David Coulthard mısın be?
Arabayı getiriyor musunuz mu?
Mahmut.
Aha adamlar iki yüz elli yönüne iniyor.
Hmm.
Hadi be ulan.
Selahattin kim oluyormuş diyor.
<laughs>
Kimin iti?
Hı.
Sikeyim, sikeyim geçmişini.
<laughs>
Lan.
Ya bizim Hamza kızı Mahmud'um diyor.
<laughs> Abi.
Hı.
Mahmut.
Al o zaman. Domuz.
<laughs>
Halil önümüzden bir yerden sıkan var ya.
Burada bro.
Hani nerede göster.
Burada.
Göster de bir anneciğim şurada.
Kim ola o terbiyesiz?
Aha gördüm. Vurdum vallahi kafadan.
Benim S L R.
E, nerede?
<laughs> Müdür gösterdi.
Aa, tamam.
Biz hemen hesabını kestik.
Tabii canım.
Ulan biz yıllardır
<laughs>
Ya şuraya gidelim hadi ya şuraya.
Bu anı bekliyormuşsun Bayram be.
hayır biz yıllardır bu aleti bu aletin kitabını yazdık.
Bak şuraya gidelim şuraya.
Kullanma kılavuzunu.
Boşuna, boşuna mı aldık bu aleti baba yiğit'e?
A- Adama bak lan bir kodu ağız, ağzımıza soktu
Kullan
Oğlum
demişti.
<laughs> kullanma şeyinde Bayram'ın
gidelim lan hadi gidelim.
Hadi gidelim, hadi gidelim.
piyanıyor.
Ben gidiyorum.
Karbonat, karbonat Erol diye.
Hadi gelin. Gidiyorum.
Ben de gidiyorum.
Hadi kızlar. Dezol biz gidiyoruz.
Mevlüt gene en arkada.
Emel gelir ya bize.
Nereye gidiyorsun lan?
Hadi Dezol. Biz gidiyoruz, sen gelirsin.
Ya gene arkada kaldı bu ya.
Abi şimdi Mevlüt'ü beklerken buraya kaptıracağız.
Evler aynen öyle.
Ama şurada buggy das bas var. Kas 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 clay.
Dur şuradan üstüne çıkalım şunu.
Sağa doğru yansana Müdür. Evliye çıkalım.
İşte öyle yapacağım zaten bunu. Ulan sen abi ceylan gibi sekeledin Allah.
Ee, geliyor bir teki. Şunu alnından vurayım bir.
Kas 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 clay.
Bakıyor şurada. Gitti.
Bak. Amcam bir sakin olun, dur geliyorum.
Dayım demiş. Sağ olsunlar da. Siksinler dayım, ben ne yapayım demiş ya.
Doğru söylüyor adam.
Hı.
O ne lan?
Gelecek varmış.
Çin,
Şuradan bayram. Bayram şurada.
Çin malı P doksan Hüseyin abi damın arasından bakıyorum ben. Bak şurada bir deliği var damın. Tamam mı?
Ha.
Adamların evi güzel ama. Tamam, alan bize de çekebilir, onlar da çekebilir.
Aslında buradaki adam çok sabit duruyor. Bunlar biraz acemi gibi herhalde.
A- abi ben daha on kilometrelerden vurdum ya.
Sağ tarafa sıkıyor.
Ha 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 bak bak kenardan bakıyor bak bak.
Ha, şu evlerde adam var galiba. Oraya sıkıyorlar.
Bak bak.
Nereden bakıyor pezevenk? Ha gördüm.
Şurada. Ulan şuraya gitti. Ulan Hüseyin abi. Valla.
Dedim ya. Beraber <laughs> beraber vurduk bayram.
<laughs> yüzde elli bir senin hadi.
Aynen.
İyi alan bizde.
Yok adamlar şey ya bak önümüzdeki adamlar acemi.
Hmm.
Beyler tam şurada da.
Döşeyem.
Nerede lan? Tezi o ağacın arkasında mı?
Hayır hayır tam şu hizada bak şu anda.
Bak adam gene Hüseyin abi, bizim öldürdüğümüz adam gene bakıyor Hüseyin abi.
Orada ağacın orada.
Bakıyorum iyi bir de bakalım sıra sende.
Gitti.
Dedim ya sıra sende diye.
Hüseyin abi bir ona bir ona yapıyoruz ha.
Bir de bu adamın adamın aynen adamın üçüncü ölüşü. Bir dahakine bu adamı tutamazlar.
Bu akşam ölürüm beni kimse tut-
<laughs> Ya birader diyordur arkadaşım. Biraz ayakta kal diyordur ya.
Ya bir bakma amına koyayım demiştir ya. <laughs> Ölüp duruyor.
Atakları ölerek savuşturuyor arkadaş.
Dezo senin ceylan duruyor mu orada?
Baktım yok da orada ya. Şuralardan falan gelirse sıkıntı olur o da.
Bayram bu aradan bize küstü. Bakmıyor artık.
Yani. Aha.
Aha. Aha.
Orada bir yerden geldi Dezo.
Pilotu vuracağım.
Aynen Bayram.
Teyze o ta uzaktan sıkıyorlar bak.
Oradan gelecekler.
O tepeden gelecekler abi.
Ya şu biraz sonra şu tepeyi alalım.
Abi demek ki alan oraya atacak Hüseyin abi.
Bak çarpı. Az önce bizim vurduğumuz adam bak öldü Bayram.
Ha gitti, pro gitti.
Banditus bak.
Ha pro gitti. O-
Orayı alıyorlar. Oraya mı gitsek? Gerçi alan atacağı nereye atacağı belli değil.
Aynen abi, bir de bize çeker. Aslında gidebiliriz ya. Hı? Ne dediniz?
Hadi gidelim ya beyler.
Hadi gidelim. Hadi gidelim gel Dezol.
Ha gidelim mi?
Hadi gidelim.
Mevlüt.
Hadi gel.
Beyler beyler şurası şurası.
Mevlüt hadi Bayram. Gidemeyeceğiz abi. Bak o takım gitti. Oraya bak başka takım aldı beyler.
Aa pro gitti abi.
Tepeyi. Tepeyi başka takım aldı. Gidelim mi? Evet, tamam. Tamam neyse duralım.
Lan.
Oha! Adamı da nereden vurdum?
Oraya sıkan var.
Hüseyin, Hüseyin abi sağdan sıkıyorlar.
Sağdan sıkan var Bayram. Sağdan sıkan var.
Abi şurada bir yerden herhalde ya. Şuralardan bir yerden sık.
Aynen abi.
Havadan biri iniyor. Havadan ekip iniyor.
Millet... Bunların silahı yok.
Şurada şeyler var.
Adam bire düştü lan patates gibi.
Ha öldü.
Orada bir ekip var. Ee, biz gene alandayız. Ne oldu?
Bayram biz buradan çıkmayacağız ha.
Beyler şu, şu tepe dolu.
Belli oldu. Ya alan tam bize göre ha.
Teyze mu? Aha Hüseyin abi şurada şurada adamlar bak dikiliyor bak sabit.
Tamam düşüyoruz abi.
Şuraya girdi çukura.
Tamam biraz sonra çıkarız.
Beyler benim tepe dolu.
Aynen teyze oğlu.
Lan vurdum. Araba geliyor. Araba geliyor gençler. İki tane araba geliyor. Bak bak şurada. Halil sağdan araba geliyor.
Te-
Şu taraftan.
Durdular. Aha. Ulan gidiyor herif.
Nerede?
Şurada. Vurdum. <laughs>
<laughs> Ulan ben de vurduydum.
Öldürdüm.
Bayram sağ tarafımız araba geldi abi.
Allah Allah.
Beyler benim, benim işaret, benim işaret.
Benim kurşun bitiyor.
Ulan oğlum a- şeyle sıkıyoruz diyerekten az mermi aldık.
Ya sorma. Benimki de bitiyor.
Ben çok sıkmıyorum ya.
Ya keşke beş elli altı alsaydım ya.
Teyzem senin tepeden gelen var.
Var da teyze oğlum mermi yok.
Pompalı var burada Melit. Oyunun en sonunda lazım olacak ha.
Havada inen var. Bak havada birisi geliyor. Tepede bak.
Teyze oğlum yirmi tane mermi kalmış. A V M
Kaç?
İki kişi geliyor.
yirmi.
Şurada adam.
Beyler on sekiz mermi kaldı.
E, alan bize zaten.
Hangisi abim?
Lan! Lan lan lan! Şurada adam var. Şurada şurada.
Beyler şuraya bakın, adam var. Şuraya bak, şuraya şuraya.
Ben Mevlüt'ün işarete bakıyorum.
Bayram o kaç metre abim?
Beyler benim işaret iki kişi var.
Neresi abi? Müdür soluna dikkat et bak.
Benim.
Teyzeoğlu sağdan yedi M K ile o. Aa, şuradan yedi.
Aynen.
İki kişiydi ha. Ama orada.
Be teyze oğlum şu işaret. Şu şu.
Ben bir mermi alıp geleyim.
Nerede abim?
Aha. Vallahi teyze oğlumla aynı anda
Bayram işaretinde mi?
Ha?
oradaydı.
Hüseyin abi bak.
Abi ya bir şey ölçsene, bir mesafe ölçsene.
<laughs> Kalimera.
Dur. E, a, e,
Hüseyin abi şu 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 şu.
Mesafe ölç.
şurada abi. E, en kısa mesafe Hüseyin abi.
Bakın. Bak. Bak.
Hüseyin abi en kısa mesafe.
Bak. Tamam iniyor bak.
Şuraya geçti abi sağına. Kaçtı kaçtı.
Abi şu şu şu.
Abi mesafe söyleyin.
Şurada. Ee, abi şey en kısa mesafeyi dene.
Abi inen yere bir baksanız ya.
Abi şu işaret şuraya atmalı. Aha vurdular.
Hafif daha sağına.
Beyler alandan gelen var. Öldü.
Çok gitti. Şurada adam.
yedi mermi kaldı.
Ee, biz e, biz şampiyon olduk.
Bir tane kişi kaldı ya.
Şampiyon olduk biz.
Bir tane kişi kaldı.
E tamam bir tek bir tek bir tek o adam kaldı.
O adam da şurada. Hey, hey. Ha, bir tek adam kaldı.
Ulan gene alan bize. Öldürmeyin lan Deyyus'u. Teyze oğlum bak ölmeyelim.
Tez oğlum on kadar mermi var. Şey var.
Geliyor. Mevlüt'ü iyileştir birader. İyileştir Mevlüt'ü. Eksik kalma.
Halil. Halil.
Mer
Geldim, geldim. İn aşağıya.
Birader.
İnin aşağıya.
Ee.
Bayram gitme abim ya. Gerek yok gelsin. Bayram yanına şey indi.
Ulan.
Oha. Sağda sağda. Yani.
Geldim.